Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize, bereketli mutfağımıza hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. <clears throat> Vallahi biz kocişimle beraber mutfak... Ay ne yapıyor?
Sakin abi.
Kocişimle beraber mutfağa girdik. Mutfaktayız. Ne yapıyoruz? Kısır. Bulgur ıslamıştım. Kısır yapıyorum. Tamam, o dursun. Şey.
Koymayacağım onu.
Koy işte, bunları koyacaksın ya.
Dursun diyorum ya.
Şey dedim bunu. Soğanla kavuruyorum. Kısırımın salçasını kavuracağım.
Ay, çok sinirlendim işte.
Bana yardım ediyor kocam da kocam. Sağ olsun. Yani ben geç kaldım bugün. Niye? Arkadaşlarım aradı. Özlemim aradı. Allah razı olsun. Bir tane daha güzel bir ee, Meltem diye bir arkadaşımızdan tanıştırdı. Ay Allah razı olsun. Harika bir görüşme oldu. Çok hoşuma gitti. Allah razı olsun hepsinden. Güzel insanlardan Rabbim Allah razı olsun. Rabbim böyle böyle güzel insanlar karşıma çıkarıyor. Allah razı olsun hepsinden. Şükürler olsun Rabbime. Böyle güzel insanlar çıkması karşımıza çok iyi. Seviniyorum ya. Vallahi. Ay ay. Bir tane salatalık yeter herhalde. Limon aldık. Başka marul. Kalmadı zaten bunda da. Marul bitti.
Ya deterjan çekti.
Yok, alacak işte şimdi. Bitti deterjan.
Banyoda var ya.
Ha?
Banyoda var ya deterjan.
Yok, o değil ki o.
El sabunu, el sabunu.
O el sabunu değil. Benim normal deterjanım o. Kısırın içini hazırlıyorum arkadaşlar.
Hadi. Peki, peki. Bak.
Biber salçamı da çıkarayım. Biber salçası da güzellik yapıyor. Şeyde. Şurada olması gerek herhalde. Diyeceğim ama yok. Orada kalmamış. Şundan koyayım. Bunda var biber salçası. Birazcık sizi şöyle getireyim. Daha detaylı görün. Ya arkadaşlar. Oluyor ya, böyle şeyler oluyor. Karışıklıklar. İnsanlar bir kişiye böyle kanalında şeyinde güzel yaklaştı mı böyle ortalık karıştırmak isteyen çok oluyor. Ama arada kanal sahibi üzülüyor, onu bilen yok. Ne yapalım? Böyle böyle İnşallah güzel insanlarımızı kaybetmek istemiyorum. Her zaman bunu da söylüyorum. Kalbi güzel insanlarımı kaybetmek istemiyorum. Kimsenin de kötü olmak istemiyorum. Beni koruyan, beni kollayan çok güzel takipçilerim var. Allah razı olsun hepsinden. Bir kere değil bin kere. Benim, ben, benim, ben açığım arkadaşlar. Ben de yalan yok, dolan yok. Evimin içine kadar sizi bak soktum. Evimde ne oluyor, ne bitiyor günlük. Çocuğum rahatsız oluyor, rahatsız diyorum. İyi oluyoruz, iyi diyorum. Yani millete kendimi acındırma bilmem ne millet söylüyor. Ağzı olan konuşuyor derler ya hani. Öyle bir durumum yok. Yani. Neyse oyum. Kimseye kötülük düşünmüyorum. Hiç hiç düşünmüyorum. Herkes iyi olsun istiyorum ama olmuyor işte. Allah Allah iyilerle karşılaştırsın bizleri. Bu kadar diyorum, geçiyorum. Rabbim iyilerle karşılaştırsın. Kötü insanları benim karşıma çıkarmasın.
Ay Özlem'im, ben o Meltem'i de çok sevdim. Maşallah. Cıvır cıvır. Allah razı olsun, ne güzel. İnşallah akşama bir canlı yaparız. İstiyorum, bakalım. Hemen ben şunları bir karıştırayım. Şöyle beri getireyim sizi. Her koyduğum şeyi göstereceğim yani. Arkadaşlar. Şimdi salçanın, e, soğanını, e, baharatını, onları şey yapıyorum. Şurada ne koyacağım arkadaşlar? Kimyon çok yakışıyor buna. Sade kimyon koyacağım. Şöyle. Başka baharat koymak isteyen tabii ki koyabilir. Zaten salçamda da vardı baharatım. Karışık salçadan koydum ya, onda da vardı, yeterli bize. Birbirine emiştirip böyle yoğurmak gerekiyor. Kısırın şeyi bu arkadaşlar. Tuzunu da koyayım da bari şey olmasın. Heh, soğuk mu sıcak mı diye baktım. Şimdi şunu karıştırayım arkadaşlar. Soğanla beraber karıştırdım bunu da. Şöyle birazcık bırakıyorum. Şunu da patates salatama koyacağım. Maydanoz doğrayacağım. Yine yine birisi almış ağzına, o kaktüsler olan kadın. Ağzına geleni konuşmuş ama çok ya yaşlılığına mı vereyim, şeyine mi vereyim bilemedim ya. Temelli vallahi azdınız ya, yapmayın ya.
Ha, benim marulum varsa bu marulu da koyabiliriz buraya. Çünkü tam gelecek buna. Hı. Az gelecek olur köle. Üzülüyorum da ya. Bak karşılık vermek de istemiyorum. İstemiyorum ama yani durmuyorlar arkadaşlar. Durmuyorlar ya. Ne biçim şey böyle bu. Ben anlamıyorum. Durmuyorlar. Maydanozum buradamış. Durmuyorlar. Dursanız yani hiçbir şey olmayacak. Durmuyorlar ya. Ona karşılık vermeyeceğim. İsim de geçirmeyeceğim. Ne derse desin, boş verin. Ne konuşursa. Şey yazmış, başlık beni yapmış yine. Öteki öyle yapıyor beni başlık. Halbuki benim bir şeyim yok yani onlarla. Hiçbir problemim yok. Başkaları kanallığa şey yapıyor. Söylettiriyor yani arkadaşlar. Konuşturuyor onları. Yani asıl palyaçolu onlar yapıyor. Şey yazmış, Edremitli palyaço. Edremit'in palyaçosu yazmış. Kahrolmaya. Bu kadar yaşınızdan başınızdan utanın ya. Vallahi onu yaparken utanmadın mı? Daha önceki videomda da konuştun beni. Konuşuyorsun yani. Niye konuşuyorsun ki? Konuşma. Konuşmadın mı ben konuşmuyorum kimseyi. Maydanozumu da koydum. Şu dolabımı bir kapatayım. Kimse beni konuşmasın. Ben kimseyi konuşmuyorum. Yani bu kadar anlayışınız gıt mı ya? Şurada soğanlı bıraktım birazcık. Şunları şeye koyacağım çünkü. Patates salatama koyacağım. Suyunu çok az sıktırdım. Bir tane daha domates ister bu. Bir tane daha domates ister arkadaşlar. Aceleye geldi. Hiç olma, böyle dağınık mutfak sevmiyorum. Böyle şurası dağıldı ya şu anda gözüme giriyor ama yapacak bir şey yok artık. Hemen işimi becerdiğime bakıyorum. Patateslerimi soyacağım ama o salatayı yapacağım şimdi. Kısırım hazır olmak üzere.
Kapıyı bir açsana bir yere.
Çekirdeğini aldım. Biri kaçtı. Hiç sevmem çekirdek. Bana yeter. Çok ezmemek için şimdi çok az bir karışım yapıyoruz. Ezilmesin yani. Kaşıkla bile girmek istemiyorum. Bu şekilde. Çünkü marulla şey olmasın arkadaşlar. Anladınız değil mi? Elimin lezzeti de geçmiş oldu. Limonumuzu da koyduk. Tamam. Çok da güzel kabarmış. Kısırım bu şekilde hazır. Hemen bunu masama şöyle koyayım bir kaldırayım oradan. Elimin altından. Dur hemen şunu da hazırlayayım iki dakikada. Ay. Burada da vardı benim marul ama. Aynen öyle. Ay, ay, ay. O kadın ne istiyor benden onu anlayamadım. Ben, ben tanımam etmem. Birilerinin ağzından bana laf ediyor. Ama yani benimle uğraşacağı kadar başka bir kişiyle uğraşabilir yani. Çünkü bilmiyorum ya. Ben ona şeyde vereceğim karşılığı verdim arkadaşlar.
Yaşlısından hürmet ediyorum çoğu insanlar. Ya beni ağzım, ben beni izlemiş, hakkı geçmiş bilmem ne diye. Ya hakkın geçti, izleme, beğenmiyorsun, izlemeyeceksin. Sen prim yapmak için izlemişsin beni. Sen normalde iyilik yapmak için değil. Yani bana yardım, destek olmak için değil. Sen bana sadece niye izlemişsin? Belli yani, ortada. Ortada yani. Neymiş bu soğan? Soğan mı sarımsak çıkardı kız? Küçücük bundan da doğrayayım şeyin içine. Çünkü sarımsak da koyuluyor şey. Hemen bundan küçücük bir şeye, küçük şu baş tarafını. Hiç ben pazarı sevmiyorum arkadaşlar. Diziler, dizilerim olmuyor. Günlük dizilerim var ya. Onlar olmuyor. Böyle bir pazar günü bir şey, ne bileyim ben, bir değişik geliyor bana pazar. Burasını da bak doldurdum, şey yaptım. Allah billah. Bugün de böyle aparatif bir şeyler yiyelim istedik arkadaşlar. Hı. Bu da buna yeter. Şimdi ne yapıyor Hatice? Hatice çoluğunla çocuğunla yemesinde, içmesinde, yıkamasında ama bunu millete anlatamıyoruz işte. Hatice'nin peşinden koşmaya doymadılar. Hatice'den ne prim alacaksınız ya? Ne prim almayı düşünüyorsunuz? Yok kimseye prim. Herkes ben nasıl çabaladım oraya buraya Medine dilencisi gibi. Her kanala gittim, yazdım, destek oldum. Yani tek ileri gideyim diyerekten çoluğuma çocuğuma bir e, parça ekmek parası kazanayım diye. E siz de yapın ya. Hemen oturuyorlar oraya. Hatice'yi dedikodu yap. Onu bunu dedikodu yap. Başkalarını dedikodu yap. E para kazanacağım. Yok öyle bir dünya. Kaktüslü teyze. Git. Öyle dünya yok. Kendini öyle orada bilmiş gibi konuşma. Beni de ağzına alma ya.
Hani kendini bilmiş sanıyor. Yok ona değiniyor. Ya sen ne yapmaya çalışıyorsun ya? Sen prim peşindesin. Gelen abonelere teşekkür ediyorsun. Abone olmuşsunuz, teşekkür ediyorum. E demek ki sen prim peşindesin işte. Kaktüsü teyze. Duydun değil mi, duydun değil mi beni? İşine bak. Hiç kanal adını bile söylemeyeceğim. Hiç benden prim yok sana. Vallahi ben diyorsun ya. Bir o kanala gidiyor, bir o kanallara gitmeyince olmuyor. Gidiyorsun orada arkadaş birbirine oluyorsun. Anladın mı? Demek ki sen hemen oturduğun yerden onu bunu dedikodu yapmadan gelmiyor insanlar. Senin yaptığın gibi değil bu iş. Anladın? Senin yaptığın gibi olmuyor yani. Sen orada dedikodu yap. Milleti topla. Hı hı. Mis. Tarık çayla yiyeceğim ben kısırı diyordu ama. Yani günlerde yediğimiz gibi diyordu. Anne ben de çayla yiyeceğim diyordu. Ben Tarık'ı çok günlere götürdüm kız. Ya ta, Şamil'imi de öyle, Yelda'mı da öyle. Hani böyle gün yapardık arkadaşlarla. Ay dur bir tane şey gitti şurada diyecektim ama. Hı. Tam dengeli yapmışım şeyini. Gün arkadaşlarıma onları da götür, günüme onları da götürdüm arkadaşlarıma. Vallahi çok akıllılardı ki oyuncak götürdüm. Oturdu yavrularım hiç de pişmezdi gı. Vallahi billahi ne gündü o günler ya. Harika bir gündü. Ay, ay. Tamam arkadaşlar. Ona domates koymuyorum. Çünkü sulanır, sulanır mı bilmiyorum ki. İçine süs olarak şey koyayım ya. Dur. Çeri domatesim vardı benim. Nereye? Ay. Düşürdüm. Neyse. Soğan tabağım düştü kız. Şuraya koyayım Hatice. Çeriler vardı. Nereye koydum acaba? Maşallah dolabım dolu. Dolu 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 dolu. Bulamıyorum aradığımı. Buraya mı koydum? Ben buraya koymuşum herhalde. Evet burada burada. Altta kalmış. Renk olsun ona. Onu demeye çalıştım.
Şöyle ortadan bölü bölü vereceğim. Süs olsun değil mi arkadaşlar? Yenir de yani. Öbürkü domatesten koymadım. Hmm. Bu da oldu. Hemen. Hüseyin, kolaları doldurur musun? Masada. Benim işim çok az bir şey kaldı. Hemen tabakları hazırlıyorum. Masamda tabaklarım zaten. Tamam. Zeytinyağını da koyuyorum. Kola orada çıkardım ya. Şu şekilde hazırladım salatamı, patates salatamı. Sizi şöyle alayım. Arkadaşlar. Şunu karıştıracağım ama dar geldi ortada. Bir leğen getireyim, onun içinde karıştıracağım. Tarık, kola koyuyorum yanına. Biz de öyle. Biz de öyle yiyeceğiz. Hemen şunun içine boşaltıp geniş geniş. Daha rahat olacak. Hı. Şamil! Hadi yemek, e, tabaklarınızı hazırlıyorum. Hadi yavrum.
Kolay ne işi? Tamam otur. Afiyet olsun.
Dur. Önce Tarık'ın tabağına veriyorum.
İyi, ne haber? Ne yapıyorsun? He? Duyuyor musun beni?
Şamil!
Duymuyor musun? Ya ben biraz hastayım da. Ondan dolayı.
Şamil! Gel tabağını al oğlum. Tam yemek yiyince uyudu herhalde. Azıcık grip olmuş Hüseyin Bey. Şey daha çok sever patates salatası.
Şimdi.
Bir daha. Al kuzum. Herkes bugün tabaklarında yiyor. Şimdi de Tar- Ömer Şamil'i hazırlayacağım. Arkadaşlar o yirmi yedi dakika olmuş. Bizden bu kadar olsun mu bugünlük? Olsun. Arkadaşlar tam gelecek kısırımızda. Yemek yiyecek, hadi gelsin. Hı. Kimi de kavurup yapıyor arkadaşlar.
Oğlum işi. Oğlum işi.
Ah. Arkadaşlar bir ben kaldım. Şimdi ben de yapayım kendime. Herkes tabağında yiyecek şimdi. Burada biz masada yiyiveririz. Onlar da öyle yiyor. Neyse. Sizleri çok seviyorum ve öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Bizimle kalın. Hadi bakalım.
Güzel koy koy.